yüz elli dokuzuncu sorumuz, ekmek arası döner satılan bir dükkandaki fiyatlar aşağıda gösterilmiştir. Evet, çeyrek ekmek, yarım ekmek, tam ekmek. Bu dönerci bir günde satılan yarım ekmek döner sayısı ile çeyrek ekmek döner sayısı birbirine eşittir. Aynı zamanda yarım ekmek döner sayısı tam ekmek döner sayısının dört katıdır. Yani arkadaşlar bundan x tane satılsa yarımdan dört x, yarımla çeyrekte birbirine eşit olduğu için bundan da dört x tane e, satılmıştır diyoruz. Bir günde satılan çeyrek ekmek döner sayısı iki üzeri on. Ha, arkadaşlar bu belli. Bu iki üzeri on ise bu da iki üzeri on. Bu dörtte biri kadar değil mi? iki üzeri onun e, dörtte biri nedir arkadaşlar? dört, iki üzeri iki demek. Tabanlar aynı. Üstleri çıkardık. E, bu iki üzeri sekiz tane. Gelirler ne yapar arkadaşlar? Bundan iki üzeri on tane satıyor. Fiyatı iki üzeri üç. iki üzeri üç ile iki üzeri onu çarptığımızda iki üzeri on üç T L çeyrek ekmeklerden geldi. Ee, diğeri arkadaşlar iki üzeri dört T L, iki üzeri on tane var. Buradan da iki üzeri on dört T L geldi. Ee, buradan arkadaşlar iki üzeri beş fiyatı, e, iki üzeri sekiz tane var. Toplam gelirimiz ne yapıyor? Tam ekmek e, dönerlerden iki üzeri on üç T L. Bunları toplayalım diyor bize. iki üzeri on üç artı iki üzeri on dört artı iki üzeri on üç. Arkadaşlar bu toplamanın yapılabilmesi için taban ve üstlerin eşit olması gerekiyor. E, bu iki üzeri on dördü biz iki üzeri bir çarpı iki üzeri on üç diye yazabiliriz. Bu da iki üzeri on üç. E, taban ve üstler aynı oldu. Şimdi katsayıları toplayacağız arkadaşlar. bir, iki daha üç, bir daha dört. dört tane iki üzeri on üçtür. dört yerine de iki üzeri iki yazıyoruz. Tabanlarımız aynı. Üstler toplandı. Buradan da iki üzeri on beş T L e, tüm gelirimiz olarak bulmuş olduk bir günlük. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.